Merhametin kaynağını hiç düşündünüz mü? İbn Arabî'nin ifadesiyle Rahîm ismi ilahi rahmetin müminlere hususi tecellisidir. Tıpkı anne rahmindeki bebeğin korunup rızıklandırılması gibi. Evet, öyle bir Rabbimiz var ki her kuluna şefkatle, merhametle yaklaşır. Zira O Rahim'dir, çok merhametlidir. Bu videoda Rahîm isminin anlamını ve kalbimize bıraktığı izleri konuşacağız. Esma-i Hüsna'nın en müşfik isimlerinden biri olan Er-Rahîm, Yüce Allah'ın sonsuz merhametini ifade eder. Yani Rahîm ismi çokça merhametli olan, çokça acıyan, merhamet eden manasındadır. Bu isim Kur'an-ı Kerim'de tam yüz on beş defa geçmekte ve müminlere Allah'ın rahmet kapılarını aralayan bir anahtar hükmündedir. Çoğu zaman Gafur, bağışlayıcı ismiyle birlikte anılır. Bununla beraber dört ayette de Erhamürrahimin yani merhametlilerin en merhametlisi tamlaması ile kullanılmıştır. Her hayrın başı olan ve her surenin başı olan Besmele, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım manasına gelmektedir. Sebe melikesi olan Belkıs'a mektup yazan Hazreti Süleyman Peygamber, mektubunda onu hak dine davet ederken şöyle başlamıştır. O mektup şüphesiz ki Süleyman'dandır ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile başlamaktadır. Neml Suresi otuzuncu ayet. Bu esma Rabbimizin kullarına karşı nedenli lütufkar ve bağışlayıcı olduğunu bizlere bildirir. Rahîm ismi Allahu Teala'nın özellikle mümin kullarına olan merhametini ifade eder. Dünyada da merhamet eder. Ama asıl ikram ve bağışlayıcılığı ahiret yurdunda tecelli edecektir. Günlük hayatta ise Allah'ın Rahîm isminin tecellilerini görmek elbette mümkündür. Bir annenin çocuğunun hatalarına rağmen ona karşı sınırsız bir şefkatle, merhametle yaklaşmasında, öğretmenin öğrencisinin yanlışlarını düzeltirken merhametle yaklaşmasında, hastanelerde doktorların acı çeken hastalara gösterdiği şefkatte, yetimhanelerde çocuklara uzatılan sevgi dolu ellerde gibi pek çok örnekte bu ilahi merhametin insanların üzerinde tecelli ettiğini görüyoruz. Bizler bu şefkat ve merhameti gördüğümüzde aslında bunlar Allah'ın Rahîm isminin bir yansımasıdır diyerek Rabbimizin merhametini görmeliyiz. Üstelik yeryüzündeki bütün merhametler rivayetlere göre onun merhametinin yüz kısmından biri olduğunu düşündüğümüzde Allah'ın merhametinin ne kadar geniş olduğu anlaşılır.
Rahîm ismini tefekkür etmek, Allah'ın kullarına ne kadar yakından ilgili olduğunu fark etmektir. O, kullarını yalnız bırakmaz. Günahlarımızla bile bizden vazgeçmez. Tövbemizi bekler, bizi affetmek için fırsat yaratır. Çünkü O, sonsuz şefkat sahibidir. Kur'an'da bulunan birçok ayette Rahîm ismi bulunmaktadır. Örnek olarak Nisa suresi on altıncı ayet meali şöyledir. Şüphe yok ki Allah tövbeleri en çok kabul eden ve en çok merhamet edendir. Ahzab suresi kırk üçüncü ayet. Allah müminlere karşı çok merhametlidir. Furkan suresi yetmiş ve yetmiş birinci ayetler. Kim pişman olur, güzel işler yaparsa Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. O çok bağışlayıcı ve çok merhametlidir. Hadislerde de bu esmayı görmekteyiz. Örneğin Buhari'de geçen bir hadiste Allah'ın rahmeti yüz parçadır, birini dünyaya indirmiş, doksan dokuzunu ahirete saklamıştır. Yine Buhari'de geçen bir başka hadisi kutsi'de ise şüphesiz ki rahmetim gazabımdan öne geçmiştir denilmiştir. Rahman ile Rahîm esması arasında şöyle bir fark vardır. Allah'ın mahlukatı yaratması, mahlukatın hayatını devam ettirmesi, insanlar olarak mümin kafir gibi bir ayrım yapmadan herkesi rızıklandırması, çalışmanın ve gayret etmenin sonucu ihsanda bulunması Rahman isminin tecellisi olmaktadır. Rahîm ismi, Müslümanlar için bu dünyada merhamet ve şefkati ifade etmekle beraber, bu merhamet ve şefkat daha ziyadesiyle ahirette görülecektir. Yani Cenab-ı Hakk'ın ahiretteki ikram ve ihsanları müminler için daha ziyade olacağı ifade edilmiştir. Merak edilen konulardan birisi de Rahîm isminin bir çocuğa verilip verilemeyeceğidir. Abdurrahim şeklinde kullanılması en uygun olanıdır. Doğrudan Rahîm adını bir çocuğa vermek caiz görülmemiştir. Allah'ın güzel esmalarını zikretmek, insanın kalben ve ruhen maneviyatını artırır. Bununla beraber anlamlarını da tefekkür etmenin elbette maddi manevi faydası pek fazladır. Önemli olan husus, tüm ibadetlerimizde olması gerektiği gibi, zikir ederken de bunu tüm kalbimizle hissetmek ve samimiyetle yapmaktır. Bu ismi şerifi namaz kıldıktan sonra zikreden birisi ahiret nimetlerine kavuşur. Dünyada ise maddi ve manevi sıkıntıları hafifler. Rahîm ismini sürekli olarak zikreden bir kişinin ahlakı güzelleşir ve etrafında sevilen birisi olur. Şayet sinirli bir kişi ise Er-Rahîm esmasını zikir ederse öfkesi azalır.
Gamı, kederi olan da ferahlar ve sıkıntıları hafifler. Sıkıntıda, darda olanlar, Ya Rahman Ya Rahim olarak bu esmaları okumalıdır. Böylelikle inşallah sıkıntıları gider, çeşitli ihsanlara ve ikramlara nail olurlar. Rahîm isminin ebced hesabına göre değeri iki yüz elli sekizdir. Bu sayı geleneksel olarak bu ismin zikir adedi olarak önerilmektedir. Evet, Allah'ın merhameti sonsuzdur. O, biz aciz kullarını unutmayan, dualarımıza rahmetiyle karşılık verendir. O zaman haydi sen de bir an dur ve kalpten de ki, Ya Rahim, bizi affet, bizi rahmetinle sar. Vesselam.